Ve Ali Koç başkanlığında Fenerbahçe her sezon olduğu gibi bir kez daha büyük bir hayal kırıklığıyla sezonu kapatmaya hazırlanıyorken yönetim bu yaz ses getirecek transferlerle taraftarlarını yeniden umutlandırmak istiyor. Bu doğrultuda Fenerbahçeli muhabir kulüp içinden derin bilgileri aktardığı gibi yerli ilk transfer de haberleştirildi ve kaptan Edin Dzeko'dan da haber var. Ne mi? Evet, öncelikle lütfen ama lütfen bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız emeklerimizi ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak kalbinde Fenerbahçe'yi yaşatanlar taraftar grubu Ali Koç ve kurmaylarına seslendi. X paylaşımında yönetimin dikkatine, gidişinizi ertelemek için türlü yollara başvurduğunuzu duyuyoruz. Ödenmemiş aidatları yatırarak toplanması gereken imza sayısına müdahale etmek gibi. Devam eden bu süreçte atılan imza sayıları göz ardı edebileceğiniz noktayı çoktan geçmiştir. Bu yolla koltuklarınızda oturmak için belirsiz bir süre kazanabilirsiniz. Ancak kulübün gerçek sahipleri olan taraftarlarınız bunları unutmayacak ve Fenerbahçe tarihinde kara leke olarak yer alacaksınız. Yükselen bu sese kulak verin ve daha fazla rencide olmadan en kısa zamanda istifa ve olağanüstü kongre kararını açıklayınız paylaşımında bulundu ve Yağız Sabuncuoğlu da Sports Dijital YouTube programında gündeme dair açıklamalarda bulundu. İlk olarak Mourinho'nun başka takıma gitme haberlerine değinen, Portekiz olayına giren Sabuncuoğlu yayında, Portekiz milli takımının Jose Mourinho'yu istediği doğru ancak önerdikleri maaş dört milyon euro. Bu rakamı Mourinho kabul etmez. Jose Mourinho'nun tazminatı on buçuk milyon euro. Ancak bu parayı Fenerbahçe öder ve gönderirse kabul eder dört milyon euroyu. Mourinho aynı zamanda El Hilal'in teknik direktör adayları arasında üçüncü sırada dedi ve Ali Koç, yeni seçim, kongre, Aziz Yıldırım olaylarına değinen Sabuncuoğlu, İmza kampanyasında toplanan imzaların büyük bir bölümü henüz divana teslim edilmedi. Konuşulan tüm rakamlar farazi. Fenerbahçe yönetimi bugün toplantı yaptı. Toplantıdan kongre kararı çıkmadı. Oldu da kongre kararı alındı diyelim. Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu'nun başkan adayı olmasını beklemiyorum. Başka adayların çıkacağını düşünüyorum. Aziz Yıldırım'ın aday olup olmayacağı henüz belli değil. Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın dün bir araya gelmesi planlanıyordu ancak Aziz Yıldırım'ın Katar'a gitmesi sebebiyle gerçekleşmedi. Bir görüşme planlanıyor şeklinde konuştu. Ayrıca Osimhen transferi hakkında ise Sabuncuoğlu, Fenerbahçe'nin Osimhen'e yaptığı resmi bir teklif yok. Teklif olsa da Osimhen Türkiye'de Galatasaray dışında bir başka takımda oynamak istemiyor haberini verdi. Diğer yandan Ters Köşe YouTube programına konuşan Abdülkerim Durmaz ise Ali Koç'un yapması gerekenleri bir bir açıklarken Mourinho konusuna da değindi. Durmaz şu şekilde konuştu. Ali Koç Fenerbahçe'de imzaları beklemeden seçime gitmeli. Başkan olağanüstü kongre kararı alsa bu imza kampanyası olmayacaktı. Ali Koç'un güven tazelemesi lazım. Taraftarlar infial halinde. Ali Koç'un yerine kim gelirse gelsin yaklaşımı da doğru olmaz. Ali Koç'un bu kadar tepkiye rağmen istifa etmemesi inatçılıktır. Ali Koç bir şampiyonluk yaşayıp gidince efsane başkan olarak mı anılacak sanki? Bu inat niçin sözleriyle yedi yıl şampiyon olamayan bir başkanın bir sezon şampiyon olunca ne olacağını, koltukta diretmemesini ve seçime gitmesi gerektiği yönünde düşüncelerini aktardı ve Mourinho için de konuşan Abdülkerim Durmaz, hayatında bir gün futbol topuna vurmamış, hayatında antrenörlük kursu almamış futbol yazarları Mourinho'nun artık modern futbolla uyuşmadığını söylüyorlardı. Portekiz milli takımını yönetenler futboldan anlamıyorlar ama değil mi sözleriyle Mourinho ülkemizde beğenilmiyor ama ne hikmetse Portekiz milli takımına bile çağrıldığını, elimizdeki değerin kıymetinin de bilinmesi gerektiğinden bahsetmişken, diğer yandan koltuğu sallantıda olan Ali Koç yönetimindeki Fenerbahçe'de transferde ise sıcak bir gelişme yaşandı. Gelecek sezon için planlarına devam eden Sarı Lacivertli ekibin ilk hamlesi takımın içinden oldu. Mourinho'nun koca sezon boyunca kullanamadığı genç futbolcuyla sözleşme uzatıldı. Sarı lacivertli kulüpte sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek İsmail Yüksek'le iki bin yirmi sekize kadar sözleşme uzatıldığı aktarıldı. Oyuncunun sözleşmesi iyileştirildi. Fenerbahçe, İsmail Yüksek'le sözleşme uzatıldığını T F F'ye bile bildirdi. Her iki taraf için de hayırlı olsun diyoruz ve Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk umudunu yitiren Fenerbahçe, gelecek sezon transfer çalışmaları kapsamında önemli bir ismi de hedefine aldı. Yaz aylarında bir golcü eklemesi isteyen teknik direktör Mourinho'nun hedefindeki isim ise Premier Lig ekibi Manchester United'dan oldu. Sözcünün haberine göre Fenerbahçe, Kırmızı Şeytanların Danimarkalı golcüsü Rasmus Højlund'u kiralamak istiyor. İngiliz devinin iki bin yirmi üç yaz transfer döneminde İtalya ekibi Atalanta'dan tam yetmiş yedi milyon euroya transfer ettiği yirmi iki yaşındaki golcü Performansıyla, oyunuyla beklentilerin bayağı altında kaldı. Premier Lig'de Manchester United formasıyla otuz maça çıkan Højlund dört kez rakip fileleri havalandırabildi. Öte yandan İtalya basınının iddiasına göre ise sezon sonunda Vlahovic'le yollarını ayırmayı planlayan Juventus, Højlund'un transferiyle ilgilenen ekipler arasında. Umarız bu devrilmeyen güçlü Danimarkalı sarı lacivertli formayı giyer. Son olarak Fenerbahçe'de sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Dzeko'nun geleceği merakla bekleniyor. Bosna'nın elmasının kariyerine nasıl devam edeceği konusu henüz netlik kazanmış değil. İtalya basınından Tutto Mercato Web, otuz sekiz yaşındaki golcünün futbola bırakmaya niyetinin olmadığını ve birkaç sezon daha oynamayı planladığını duyurdu. Dzeko'nun Fenerbahçe'deki bireysel performansından memnun olduğu ancak önünde iki olasılık bulunduğu ifade edildi. Birincisi, Sarı lacivertli yönetimin kabul edilebilir bir teklif sunması halinde sözleşme yenilemek. İkincisi ise yeniden İtalya'ya dönmek. Haberde Dzeko ile ilgilenen kulüplerin olduğu da belirtildi. Fiorentina kulübünün tecrübeli santrafor için nabız yokladığı fakat sürecin ciddi bir pazarlığa evrilmediği kaydedildi. Eski kulübü Roma'nın da yedek golcü arayışında Dzeko'ya yöneldiği ifade edildi. Ayrıca Serie A'ya yükselen Como'nun da hem genç forvetlerini yönlendirebilecek hem de katkı sağlayacak bir lider oyuncu aradığı. Bu kapsamda bu kapsamda Dzeko'nun isminin öne çıktığı vurgulandı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla Dušan Tadić ile birlikte toplam otuz üç maça çıkan Dzeko, Avrupa'nın on büyük liginde en çok süre alan oyuncular arasında adını yazdırdı. Fenerbahçe yönetiminin tecrübeli forvetle nasıl bir karar alacağı ve Dzeko'nun tercihini hangi yönde kullanacağı önümüzdeki günlerde netleşecek.